Ayşe. Hı. Al bu senin olsun. Niye? E gideceğim ya ben.
Oğlum ne yapıyor?
Yolum uzun ana. Ben yokken sarı kıza iyi bak. Sakın kaçmasın ha. Yolcu yolunda gerek. Hadi Allah'a ısmarladık.
Nereye böyle tek başına delikanlı?
Ankara'ya.
Ne işin var Ankara'da?
Gazi Paşa Ankara'da Cumhuriyet kurmuş. Ben de Ankara'ya gideceğim, büyük adam olacağım.
Atla bakalım.
Yoksa siz de mi Ankara'ya gidiyorsunuz?
Yok, biz Ankara'dan geliyoruz. Ama sen eksik duymuşsun. Cumhuriyet bir tek Ankara'da kurulmadı.
Başka nerede kuruldu?
Mesela sen o büyük hayalleri kurunca aslında sizin köyde de Cumhuriyet kuruldu.
Hakikaten mi?
Hakikaten.
Kuruldu, kuruldu. Bizim köyde Cumhuriyet kuruldu.
Cumhuriyet 102 yıldır hayal kurduğumuz her yerde. Kutlu olsun.